Ben Mehmet Emir.
Merhaba, ben de Mehmet Emir'in annesiyim.
Evet, bugün serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Woo!
Evet, part 2'yi çekeceğiz.
Şimdi en son koyunlardan yün toplayacaktık.
Dur bakayım.
Hemen koyunlardan hızlıca yün toplayacağız. Yok artık, bir koyun bulduk bile.
Neredesin?
Ya hemen bulalım.
Oğlum neredesin? Göremiyorum seni.
Dünyanın en şanssız insan. Ya geliyor anne, endişelenme. Hadi şu çimiye.
Beni bırakıp nereye gittin gene?
Ya anne, altı üstü biraz ileriye gittim.
Ben buralar bilmediğim yerler.
Neyse.
Niye gidiyorsun oğlum? Neyse ben şurada biraz çiçek böcek mi toplayayım?
Biz şu koyunu bir götürelim.
Ne yapayım?
Evet, şimdi yatağımıza başlayalım. Yatak yatakta.
Oğlum neredesin sen? Söylesene bana geleyim yanına.
Anne, yataklarımızı yapıyorum şimdi evde.
O yer altında mısın?
Evimizdeyim. Evimizdeyim anne, evimizde.
Yer altı vardı, orada mısın?
Evimizdeyim işte.
Dur ben şimdi bulacağım seni.
Anne evimizdeyim zaten gözüküyor.
Şurada bir yerde oğlum. Neredeydi?
Heh.
Şurada mıydık ya?
Anne dur.
Hı, geldim, buldum seni oğlum.
Kendi tarlamızda yapacağız ya.
He?
Şimdi hemen ekiyoruz. Evet, videoyu devam ettirmeyi unutmuşum. İşte minik tarlamız.
Ay gidelim de şu tarlada ne olmuş ne bitmiş bir görelim bakalım. Şöyle.
Önce şunu alıyorsunuz. Önce sonra şunu koyup sınırsız su elde etmek için sadece 2 kova su yeter.
Bir saat çıkardıysak.
Ve suyu da karşıdaki denize alın. Allah. Suya düştüm.
Ay oğlum ne yaptın? Üstün ıslandı.
Suya...
Git değiştir.
<laughs> Anne hayır. Islanmadı.
Islak ıslak durma.
Şey gibi. Anne.
Hı.
Video ne yazık ki kısa olacak.
Ne yapıyoruz?
Evet, bu da kahverengi domuzların
Nereye gidiyorsun? Ay gene mi domuz var orada? Anam ben kaçayım.
var. Şimdi biraz maden yapmamız lazım.
Madem
Bakın şimdi başarım kazanabiliyoruz. Hile olmadığımızı kanıtlamak için bu da başarım kazanamazsınız yazısı yine yazmayacak.
eve gidip yatsam mı diyorsun?
Bakın böyle yaptığımız şeylerin 10 saniye gibi izliyorsunuz siz.
Ha? Eve gidip yatsam mı diyorsun?
Ama yaklaşık bir saat harcadık şu ana kadar.
Evimizi anneannene gösterelim mi ya? Bizimlere.
Birazdan göstereceğiz.
Ha.
Yani 5 saat sonra.
5 saat sonra.
Hemen geliyorum. Evet, şu an her şeyimizi yaptık ve bu da sadece bu kadar. Son kadar.
Yaklaşık bir saattir ben de çim biçiyorum.
Ve bu kaç demir. Evet. Annem yaklaşık 100 tane Yaklaşık 115 tane tohum topladı.
Aa, o kadar olmuş mu?
116 tane de
Oo, harika ya.
Yes, hadi yanıma gel.
Olmuş o kadar tabii. Canım çıktı. Kaç gündür çalışıyorum ben burada ya.
Gel anne, yanıma gel. <laughs> Yanıma gel, neredesin?
Yanına geleyim. Neredesin ha?
Neredesin? Heh, gördüm seni.
Geliyorum oğlum.
Zıplıyorum.
Geliyorum. Şurada bir tane şey kalmış. Onu da kopartayım bari.
Hadi zıpla. Zıpla. Zıpla.
Geçemiyor ki ya.
Hadi gel. Ne gel.
Neredesin sen? Ha.
Anne.
Nereye gidiyoruz?
Anne.
Eve mi?
Evet bu. Anne.
Ha.
Dur. Tohumlarını ekeceğim. Evet, ben yukarı bakıyorum.
Şu ektiklerimizi toplayalım önce de ondan sonra diğerlerini ekelim bence. Öyle yapmıyor muyuz? Nasıl olacak? Ha, oraya mı ekeceğiz onları? Tavuk falan geliyor.
Ben çapa hariç her şey.
Anam tavuk bizim bahçeye daldı. Yemesin oradaki şeyleri.
<laughs>
Hoş.
Anne buğday tohumu tutuyorum diye beni takip ediyor.
Yakalasak mı onu ya?
Allah daha sana bir tane vereyim.
Gel ben seni keseyim de akşam yiyelim.
<laughs>
Ha, bu mutlu oldu galiba. Kalp atıyor. Niye?
Ona tohum verdim çünkü.
Ha, seni gidi seni. Seni gidi seni seni seni. Nereye? Yedi kaçıyor bak, görüyor musun? Nankör. Uçmaya çalışıyor bu salak tavuk. Tavuklar uçamaz.
Oradan uçabilir. Ve köye de ihtiyacım olacak.
Ay bu yine bizim bahçeye girdi. Hoş. Çık oradan.
<laughs>
Git başka yerde sevin. Yürü. Hoş. Hoş.
Ya anne banyo yapıyor işte.
Banyo mu yapıyor? Allah'ım, banyo yapacak başka bir yer mi yokmuş? Gelmiş bizim şeyde bahçede banyo yapıyor. Bak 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 bak. Oh, yedi içti, banyosunu da yaptı, gidiyor şimdi bak, görüyor musun bak. Gel bir de yat bari bizim yatakta. O kadar yüzsüzsün ki. Aha bak gidiyor. Bak. Hadi git güle güle hadi.
Kovamı da koymuştum ben şu.
Bay bay.
Evet, hemen şunları bekleyeceğim.
Bay bay. Bak.
Hatta kanıt olarak hile yapmadığımıza bakın.
Yok be, ne hilesi.
Evet, tüm tohumları ektik. Annem evet gitti. Annem uyumak istiyor. Saat gece 0 0 falan oldu. Yani 23'te falan başlamıştık.
Evet, şanslıyım. Aha, büyüttüm bunları. Bu kemiklerimi hemen kullandım. Şimdi bunları geri ekmek var. Elimde fazladan tohum kaldı. Bunları da ben kemireceğim. Tüm izleyicilerin kanala abone olmasını diliyorum. Hayır, yanlış şeyle yaptım. Buna değil. Ama yine de atayım, belki dileğim kabul olur. Ve kanala abone olursunuz. Yani lütfen. Onun yerine altın atmam gerekiyor. Allah. Gitti. İzleyicilerin like atıp kanala abone olmasını diliyorum. Evet, bu videonun daha sonuna geldik. Evet. Oradan cidden siz 10 saniye gibi gördüğünüz zaman cidden bir saat maden yaptım.
Evet, ben de bir saattir çim kazıyorum.
Ve hiç elmas bulamadım.
Olsun, bir dahakine bulursun anneciğim.
Neyse. Görüşürüz.
Hoşçakalın. Bizi